NAMAZ KILMAMANIN MAZERETİ olabilir mi? Namaz dinimizdeki en önemli ibadettir. Akıllı ve ergenlik çağına ulaşan her Müslümanın namaz kılması farzdır. Namazın terk edilmesi ve geciktirmeyi caiz kılan meşru bir mazeret olmadan namazın kazaya bırakılması günahtır. Uyuyakalmak, unutmak, baş ile de olsa namaz kılamayacak kadar hasta olmak gibi meşru bir mazeret olmadığı sürece namaz kazaya bırakılamaz. Çok meşgul olmak, geçim telaşı, yolculuk gibi nedenlerle namaz kazaya bırakılamaz. İşverenin veya sorumlu kişinin namaz kılmak isteyen çalışanlara bu imkanı sağlaması gerekir. Ancak çalışan da işini aksatmamalı ve iş disiplinini korumak için ilgili kişilere bilgi vermelidir. Çalıştığı yerde namaz kılma imkanı bulamayan bir kişinin bu imkanı elde edebileceği bir iş araması gerekir. Böyle bir iş aramasına rağmen bulamayan kişi, öğle ve ikindi namazlarını ikindiyi öne alarak öğle vaktinde ya da öğleyi geciktirerek ikindi vaktinde kılabilir. Akşam ve yatsı namazlarını ise yatsı vaktini geciktirerek veya yatsıyı akşam vaktine alarak kılabilir. Ancak bu hükmün bir zarurete dayalı olduğu unutulmamalıdır. Bu kişiler imkanları olduğunda namazlarını vakitlerinde eda etmelidirler.